Kuyu tabelası bu şekilde. El pompası. Güneş paneliyle çalışan bölge. Su deposu. Su çeşmeleri.
Bismillahirrahmanirrahim. Biller Ulsuwana Meňeji Karya Çarşaňydan, köyünden bolýarys. Suw müşkülatymyz ýaman gynty. Mana türk doganlar, garyndaşlar billere kömek etdi. Suwumyz asan boldy. Yaman meýdana getirmegimiz müşkülti. Hudaýa şükür, elhamdülillah şükür, mana suwlarymyz gelip dur. Yaman rahatlyk boldy billere köp ziyat ziyat teşekkürler aýtýarys. Hanası abat billeri ýatlapdyr garyndaşlar. Allah mundan ziyat bolsun, aýandasy ýagşy bolsun. Hudaýa billere de şunça müşkülemi asan etdi. Allah onun döwletini ziyat etsin.
Köylülerin eski kullandığı su kuyusu. Önce bu su kuyusundan su içiyormuş bunlar. Üstü açık. Ve buraları da köy. Bu bizim su kuyumuz, su çeşmemiz. Allah kabul etsin.
Ayaklarını ayaklarını.